Benim şu an sıkıntı yok. Kayıtta özellikle bir de tiket atacağım, açacağım. Sen hiç kafanı yorma. O yapsın.
Ben, ben zaten değil zaten.
Biz reportladık zaten takımı sabote et. Bir de video atacağım. Muteledim şu an.
Dolduruyorum.
O konuşsa da duymuyorum ben.
Omen'a korkuyu tattıracağım.
Ee, özellikle YouTube'a linkini de ata- atacağım. Sıkıntı yok. Şu an bu aptal orospu çocuğu inanmıyor da buna ben bizzat yapacağım bunu yani.
Abi tamam be yaparsın. Tamamdır.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Ne diyorsun yeğenim, buyur. Heh. Boş boş konuşma bak bak. Haddini aşıyorsun.
Eğlenelim.
Sinirliyim. Elimi alırım. Bırakmam da ha ona göre. Bak değişik değişik hareketler yapma bana. Karşında çocuk yok senin. Döverim bak seni. Öyle böyle dövmem. Tamam. Abini mabini dinlemem bak. Ağzını burnunu kırarım bak. Yüzüne diyorum. Boş yapma. Adam akıllı. Attım.
Fişi çekildi.
Dolduruyorum.
Ay bacı.
Hatta sen beni ekle oyun sonunda.
Son otuz saniye.
Ben sana attığım videonun linkini de atayım.
Çekilin yolumdan.
Mutelisin, duymuyorum beni, duyabilirsin sen. O kadar gerizekalı olma, ben duymuyorum seni.
Kalan son oyuncu. Son on saniye.
Yani gümüş eloda yenilsem ne olacak, yenilmesem ne olacak? Sana da ben bu oyunu zorla sonuna kadar oynatırım. Öyle bir özelliğim de var. Öyle boşuna teslim olatma.
Ölme. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Değil mi? Kıvırcık. Sesim geliyor mu?
Abi kalın geliyor abi.
Geliyor.
Geliyor abi.
Bak bu kadar adam bu oyun sonunda hiçbir şey kaybetmeyecek. Ama sen o hesabı kaybedeceksin.
Odaklan.
Bak bunu da buraya yazdım.
Cevap vermiyor.
Vallahi kim kimi kaybetmiyor, kimi neyi kaybetmiş. Kimse bu hayattan bir şey kaybetmiyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Spike A'da.
Yok anasını sikeyim. <laughs> Ne oluyor oğlum sana? <laughs>
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını haklı.
Niye F F vermiyorsunuz ya? Of.
Ben vermeyeceğim kardeşim. Ben sizle oynamak istiyorum. Sizi çok seviyorum belki.
Amına koydum. Ço ço çoluk çocuk musun sen ya? Kaç yaşındasın sen ya?
Çocuk siktir et.
on yedi yaş.
Çocuk işte daha siktir et.
on yedi yaşındayım, çocuğum işte.
Aynen.
Aferin.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ha ölmüyor. Kafa, bak kafa yüz kırk beş ne?
Aleykümselam. Allah'a iyilik, Allah'a şükür. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Spike A'da düştü. Kalan son oyuncu.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Tamam, ben de onun için şey lazım. Tamam, başlangıç ayarları.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi onun canı aç. Nice.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Killjoy, Killjoy alsana dostum.
Teçhizat lazım.
Killjoy.
Cico'yu bana atsan kanka ya.
Oğlum kimseye ben bir şey demedim, alsanıza ya.
Lan ibne param var ya.
Lan oğlum kalkan çekemiyorum ki.
Ha doğru. O Killjoy piçi neyse. Ha altı.
Saha deneyine başlayalım.
Kimse bir şey demedim mi?
Anneni bir kez sikerim, duydu mu Breach?
Yapamazsın öyle bir şey.
Duydun mu? Allah'ın ekmeğini sikeyim.
Yapamazsın öyle bir şey.
Duydu, duydu.
Öyle bir şey yapamazsın sen.
Duydu.
Allah
Yapamazsın
Spike A'da
kitap
öyle bir şey.
düştü.
Niye? Sikim yetmeyecek amına kodumun çüksüzü.
bak kitap.
Hiçbir şey yapamazsın bana.
Hı? Hiçbir şey yapamam mı?
Yapamazsın hiçbir şey.
Siktir git amına kodum.
Anca konuşursun böyle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Anca böyle konuşursun.
Aynen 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 amına kodumun lavı.
Hiçbir şey yapamazsın.
Oyun oynamayı bilmiyor.
Sana hiçbir şey yapmaya gerek yok zaten.
Sana bir şey yapmaya gerek yok ki. Amına kodumun amına kodumun sıçı.
Bu İso da konuşamıyor, konuşmasın amına koyayım. Zorlamasın şansını ya.
Yok muteleyin zaten ben video alıyorum, siktir edin ya.
Abi sözlükçe hoşuna gidiyor.
Al kanka videomu ya. Ne olurdu belki.
Sözlükçe hoşuna gidiyor sözlükçe. Annesi annesini tutmam hoşuna gidiyor.
Ya tamam mutele boş ver, tamam mutele.
O annenin işi kanka.
Mutele boş ver ya. Ergen işte. Siki yeni kalkmaya başlıyor. Yapacak bir şey yok mutele. Ben atacağım biliyorum.
Yaşlı başlı orospucuna baksana amına koyayım. otuz beş yaşında amına koyayım gelmiş
Ben atacağım.
Aldı sözlüklerini orospu
Valorant oynuyor. Ezik orospucu.
Taraf değiştiriliyor.
çocuğu.
Yani muhatap olmayın şunla.
Ya bir sus, tek bildiğin şey orospu çocuğu ya. Bir susun be.
Tamam mı? Muteleyin oyununuza bakın ya. Atsın dursun. Ban yiyecek. O hesapla bir daha oynayamayacak. Yeni bir hesap açacak. Bak bunun sözünü veriyorum size. Bizzat arayacağım arkadaşım diyorum size. Hala tamam. Küfür bak sinirim de yatıştı benim. Susturunca her şey bitti.
Oğlum benim sikimde değil hesap benim değil zaten. El, hesabı ben yirmi liraya aldım amına koyayım. Hesabı.
Senin hesabın seninle alakası yok zaten. Biz sana demiyoruz ki.
Tamam da dostum ben kaybet...
Twitch'e diyor.
Demek istedim şu, kaybetsem de kazansam da kaybetsem de bir sikimde değil yani.
Yani o, o anlamıyor işte, bu ergen olduğu için. Skin mikin almış hesabını. Yapacak bir şey yok.
Alarm botu kuruluyor. Botumu kırdılar. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Taret gitti. Botu geri çekiyorum. Daha değil.
Spike yerleştirildi.
Vay orospunun oğlu pustuğu yere bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
E, geldi beni öldürdü. Ondan sonra bana diyor ki
Yo yo yo.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
İzletme, boş ver.
Tekrar test yapacağız.
Öldürdüğü de güzel oldu. Ben alıyorum videoyu. Bak şimdi erin.
Ha tamam dayı.
Bak şimdi erinmeyeceğim, atacağım işte. Sıkılmayacağım böyle atarken, hatta mutlu olacağım. Sonra bir hesap daha kasmaya başlar. Beş arkadaş kasıyorlar mesela. Banlanmam sanıyor. Böyle bir şey olmaz sanıyor ama göreceğiz, bakacağız. Beni de ekle oyun sonunda YouTube linkini atayım sana maçın.
Spike A'da düştü.
Güzel bir video daha yakaladım böyle bana skill atarken. Şey, öbür tarafa gitmişler ha. Buradan. Silah vardı, şey bu bomba düşmüş almışlar.
A B kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Tut, tutacağım mı tutmayacağım mı?
Alıyor alıyor. Güzel güzel güzel. Güzel. Üstüne doğru tut. Niye kaçıyorsun oğlum? Görüntüsünü alsaydın ya direkt. Videoyu çekiyorum diyorum sana.
Ya tamam video çekiyorsun sen de kralsın tamam anladık.
Ya sen de sus birader bir ya.
Son sayı.
Sana mı diyorum oğlum ben seninle mi konuşuyorum? Niye sen üstüne almıyorsun her şeyi?
Ne bu kadar üstüme alamıyorum.
Tamam.
Ne bu kadar abartıyorsun ki amına.
Mutele beni sustur. Mutele beni sustur. Oyununu oyna. Tamam E S C'ye bas, orada sustur var bak. Sesli sohbeti kapat. Ben arkadaşlarımla görüşüyorum. Üç arkadaş girdik biz. Eğer benim sesimi duymak istemiyor, benim sesimi duymak istemiyorsan orada sesli sohbeti kapat, bitti.
Hayır hayır ben senin sesini duymak istemiyorum değil. Bir şeyi çok abartıyorsun tamam.
Yok ben ona diyorum işte, bilgi veriyorum. Adamı çek, ben de videosunu alıyorum diye. Sen araya giriyorsun bir şey olmuş gibi yani. Boş ver. Beni mutele geç. Ya takıma gelen herkes mi mal olur ya?
Spike yerleştirildi.
Ben diyorum bu adamı banlattıracağım. Adam diyor ben diyor yirmi liraya aldım hesabı. Sanki kendine diyorum amına kodumun aptalına ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam kafadan.